Sevgili seyirciler, camilerimizdeki ve müzelerimizdeki ecdat yadigarı emanetlere sahip çıkıp onları gözümüz gibi korumalıyız. Çeşitli hat yazıları, yazma Kur'an ve eserler, eşsiz çiniler vesaire. Bize emanet edilen bu tarihi mirası korumayı bile başaramamak bizim için en büyük bir kayıp ve ayıptır. İşte şimdi seyredeceğimiz hikayede bizim koruyamadığımız bir mukaddes emanetin sırlı bir şekilde nasıl korunduğunu hep beraber izliyoruz.
İş var mı bugün?
Yok. Kaçtır yengemgile söylüyorum ama bütün hanımların alıştıkları bir gündelikçisi varmış. Dur bakalım daha dün geldiniz diyor. Haftada bir Semahat hanımlar var işte.
Allah bir kapı açacak inşallah. Ferah tut gönlünü.
İnşallah.
Birinden biri olacak. Bunca yere başvurdum. Bir fabrika işi bulabilseydik. Hem sigortamız da olurdu.
Sigortalı işten vazgeçtik. Paranı alabilsen doğru dürüst.
Evet. Bugün yine söyleyeceğim Mirza'ya. Atlatıyor hep. Ben gideyim artık. İstanbul dedik geldik, heder olduk buralarda.
Baba, Ercan'la Faruk araba camı silip kağıt mendil satıyormuş. Ben de satayım mı?
Mendil mi? Bana bak, sen okuyacaksın. Ben seni mendil sat diye getirmedim İstanbullara. Bir daha böyle bir şey ne düşün ne de söyle. Anlaşıldı mı? Evladının rızkını sağlayamayıp akşama kadar sattığı 3 kuruşluk mendilin parası boğazından geçenlerin çocuklarıyla da konuşma bir daha.
Çay demledim. Gel çay içelim.
Sağ ol. Ben evde yaptım o işi. Senin de çıkayım. Sana afiyet olsun.
Sen bilirsin. Hadi hayırlı işler.
Ha, Mirza abi.
Evet.
Bugün elektrik parasının son günüymüş. 3 haftadır da para alamadım. Bugün hiç değilse birazını verebilir misin abi?
Bugün mü? Ah Mehmet Ali'm benim. Sen 2-3 haftalığın peşindesin, ben kaç aylığın. Diyorsundur ki patron paraları koydu bankaya, çatır çatır yiyor bize vermiyor. Sor bakalım. Kağıt fabrikasından kaç kuruş almışım ha? Hiç. Böyle giderse burayı kapatacağım vallahi. Hay be, çalış çalış. Nereye kadar?
Abi bizimki küçük bir şeydi. Elektrik kesilirse...
Bak hala ne diyor ya? Para alamıyorum diyorum, anlamıyor musun? Para yoksa ne vereceğim sana? Ha? Sabret. Yakında gelecek. Hepsini kapatırız o zaman.
Hı hı. Peki abi.
Gönderdik hurda kağıdı, ödemesi çıkmadı daha. Ben ne yapayım?
Kimse yok mu?
Sen miydin? Geç buyur. Kahvaltı yaptın mı?
Yaptım yaptım. Enişte gitti mi?
Gitti. Hayırdır? Sen bizim evin yolunu bilir miydin?
Ayıp ediyorsun abla ya. Gecemiz gündüzümüz mü var bizim? Bela iş bu taksicilik. Tesadüfen şuraya bir hasta getirdim de gelmişken bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın, sağ ol. Kahve soracağım ama ne yalan söyleyeyim, evde kahve yok Hasan.
Ya bırak çayı kahveyi. Ben seni görmeye geldim.
Dur şeker tutayım o zaman, o var.
Abla. Hey Allah'ım. Ya otur şuraya. Eh, bana müsaade. Yeter bu kadar. Düşeyim yollara.
Ay ne bu böyle ateş almaya gelmiş gibi.
Yeter. Yüzünü gördüm ya. Bir gece hususi olarak gelirim, uzun uzun oturur laflarız. Hadi enişteye çok selam.
Altında arabam var. Bir gece falan deme. Bu gece gel işte.
Olabilir. Gececi arkadaş gelsin. Gece beni buradan alsın olmazsa.
Hah, tamam bekliyoruz bak.
Tamam inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam. O ne Mehmet Ali? Para destesi mi buldun?
Nerede onda o şans? <laughs>
Kitap buldum da babama götüreceğim, okusun.
Aha, okusun tabii. Kur'an-ı Kerim bile oku diye başlıyor. Ne demiş adam? Oku oku da baban gibi <laughs> eşek olma. <laughs>
Vurdum!
Aferin benim güzel oğluma.
Vurdum anne, vurdum. Aa babam. Babacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Babacığım o ne?
İçeride göster.
Hadi baba ya, ne aldın?
Dur oğlum, acele etme. Bir şey almadım.
Sahi ne o Mehmet Ali? Amma sakladın.
Kur'an-ı Kerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nereden buldun bunu?
Çöpten buldum. 61'i herhalde.
Çöpe mi atmış? Vay insafsız.
Bu yazılar Arapça mı baba?
Hı hı.
Hı hı.
Evet. Ayak altında durmayacak bir yere koy. Memlekete giderken babama götürürüz. O sever Kur'an okumayı.
Akşam Hasan gelecek. Sabah bu tarafa müşteri getirmişti. Uğradı. Çok selamı var.
Aleykümselam, buyursun. Ne yaptın bakalım bugün?
Hiç, bahçede misket oynadım baba.
<laughs> Öyle mi? Aferin sana. Güzel oynadın mı?
Enişte, çok değerli bir Kur'an bence bu ya. Şimdi bunu sen gerçekten çöpten mi buldun?
Evet.
Vay vicdansızlara bak be. Ne yapacaksın şimdi sen bunu?
Vallahi memlekete gittiğimizde babama götüreceğim. Hediye. Biz okumasını pek bilmiyoruz. Malum kitap okumak içindir.
Hediye mi? Pes. Bu kadar değerli bir şeyi hediye mi vereceksin yani?
Ya ne yapacaktım ki?
Değerini ne anladın ki hemen? Buyur.
Ablacığım, şu yaldızlara bak. Şu cildine bak. Sayfaların zerafetine bak. Şimdi böyle baskılar var mı? Nereden baksan 100 senelik bu. Çok para eder yani.
İsterse 300 senelik olsun.
Yok. Siz adam olmazsınız. Para diyorum. Alo para. Ne para eder bu biliyor musunuz siz?
Ne para eder?
Ne bileyim. Bunlar antika mı ne diyorlar? Gazetelerde okumuyor musunuz? Milyarlar.
Milyarlar mı?
Tabii ya. Al götür ihtiyar bir adama hediye et. <laughs> Ya ben size ne diyeyim? Çok zenginsiniz galiba.
Ne diyorsun yani, satalım mı?
Hem de hemen. İlaç gibi gelir vallahi bu parasızlıkta. Bana da bir sakal atarsınız artık.
Kime satacağız ki biz ne bilelim?
Siz bilmeyin. Ben bulurum onun alıcısını. 2-3 arkadaşa bir alo, bak neler oluyor.
Ne diyorsun Mehmet Ali?
Ya Kur'an-ı Kerim ticareti mi yaptıracaksınız bana? Günahtır. Olmaz.
Güzel eniştem. Bu bir kitap. Dünyada milyonlarca basılı Kur'an satılıyor. Kur'an-ı Kerim satan kitapçılar günahkar mı? Adam çöpe atmış. Sen hiç değilse değerini bilen, onu edinmek isteyen birine vereceksin. O da bunun karşılığında sana parasını verecek. Armut piş, ağzıma düş. Gelsin bedavadan paracıklar. Öyle değil mi? Her şeyin bedeli var.
O da doğru.
Hadi ben yarın hemen size müşterisini bulayım.
Vallahi ne desem bilmiyorum ki. Sen ne diyorsun?
Ne bileyim Mehmet Ali. Gerçekten çok para ediyorsa bu parasızlıkta çok işimizi görür. Ama
Aması var değil mi?
var tabii ya. Şaştım kaldım. O parayla babana kaç tane Kur'an-ı Kerim alırız aslında. Ay bilmiyorum öf.
Neyse, sabah ola hayrola. Hele bir sabah olsun da.
Hadi Allah rahatlık versin.
Emaneti yerine bırak, yerine bırak.
Ha? Hayır olsun inşallah.
Ne oldu Mehmet Ali?
Acayip bir rüya gördüm.
Hayır olsun, ne gördün?
Aksakallı, ihtiyar bir zat göründü. Emaneti yerine bırak dedi. Uyandım. Sonra gene dalmışım, gene göründü.
Emanet dediği ne ki?
Bilmiyorum.
Neyse, yat hadi, rüya işte.
Emaneti yerine bırak, yerine bırak. Bulduğunu yerine teslim et.
Emanet nedir?
Bulduğun Kur'an-ı Kerim, onu yerine bırak.
Yine ne oldu Mehmet Ali?
Aynı rüya. O zat Kur'an-ı Kerim'i yerine bırak diyor. Emanet dediği Kur'an-ı Kerim'miş.
Yerine mi? Çöplüğe mi yani? Tövbe.
Çöplüğe nasıl bırakırım Hatice?
Yer söylemedi mi?
Söylemedi.
Günaydın abla.
Günaydın, gel.
Yok yok, girmeyeyim abla. Bu işten anlayan bir iki kişiyle konuştum. Getir de bir görelim dediler. Emaneti alıp hemen gideyim.
Biz vazgeçtik Hasan.
Ne?
Biraz bekleyelim bakalım.
Neyi bekleyeceksiniz abla? Bana mı güvenmiyorsunuz yoksa?
Yo, o ne demek? Eniştene gece rüyasında aksakallı bir zat Kur'an-ı Kerim'i yerine bırak demiş. Şimdi satmaya kalksak ne bileyim. Allah o parayı başka yerden verir bize.
<laughs> Ya bırakın bunları. Nereden verecek? Vermiş işte ama sizin haberiniz yok. Bir dilim ekmeğe muhtaçsınız, rüyalarla müyalarla uğraşıyorsunuz. Rüyalar gerçek olsa diye bir şarkı var, biliyor musun sen?
Doğru, muhtacız ama harama muhtaç değiliz çok şükür. Kusura bakma, sabah konuştuk. Biz böyle şeyler yapacak insanlar değiliz. O para geçmez boğazımızdan.
Emaneti getir, yerine teslim et.
Nereye?
Ait olduğu yere. Üsküdar Ayazma Camii'ne. Emaneti getir.
Hatice! Hatice!
Ne oldu?
O zat bir cami adı söyledi. Oraya getir dedi. Yarın götüreyim ben bu Kur'an-ı Kerim'i. Belli ki bu zat rüyalarıma girmeye devam edecek.
Söylediği yerde kime peki?
Bilmiyorum Hatice. Sadece caminin adını söyledi. Hele gideyim, biri çıkacak karşıma belki. Çıkmazsa da döner gelirim.
Öyle bir cami var mı dediği yerde acaba?
İnşallah vardır.
İnşallah.
Getirdin mi?
Getirdim.
Allah razı olsun.
Kimsin sen?
Şimdi onu yerine koyalım.
Rüyama girdin. Kur'an-ı Kerim'i bulduğumu bildin. Nasıl? Allah rızası için kimsin sen?
Cevabını kalbinde bul.
Hocam, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hocam, bir şey soracağım ama size garip gelmesin.
Estağfurullah. Buyur sor.
Hocam, ben ihtiyar bir zatı arıyorum. Namaz öncesi görüşmüştük ama birden ortadan kayboldu. Bakındım bakındım hiçbir yerde göremedim. Tanır mısınız tarif etsem?
Kim acaba? Nasıl biri?
80 yaşlarında aksakallı, nur yüzlü bir zat.
Öyle birkaç kişi biliyorum ama hangisi? Niye arıyorsun onu?
Hocam, ben sokaklardan eski kağıt karton falan topluyorum. Dün çöplerin içinde eski bir Kur'an-ı Kerim buldum. Alıp evime götürdüm ama bahsettiğim zat rüyama girip onu yerine bırak dedi ve burayı tarif etti. Geldiğimde kapıda karşıladı beni ve aldı. Yerine koyalım dedi, sonra kayboldu.
Kur'an-ı Kerim. Eski, değerli bir Kur'an.
Hı? Evet hocam.
Bir süre önce camimizde muhafaza ettiğimiz çok kıymetli bir Kur'an-ı Kerim çalınmıştı. Ama mevzuyla bu tarifteki zatın hiçbir alakası yok. Onu teslim alma yetkisi de yok. Hem zaten çalındığı dolabın anahtarı da sadece bende. Açıp koyamaz.
Ama aldı hocam. Rüyama giren zat burada, karşımdaydı.
O zaman gidip beraber bakalım, gözlerinle gör.
Tamam hocam.
Aman Allah'ım. İşte, evet burada, şükürler olsun.
Evet, evet bu.
Ama bu dolabın anahtarsız açılabilmesi imkansız. Nasıl olur? İnanılır gibi değil. Camını kırıp çalmışlardı.
Allah'ın işi işte hocam. Ne denilebilir ki?
Evet, aynen öyle. Her ne
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah Mehmet Ali. Sana da hayırlı akşamlar. Ne kadar alacağın vardı senin?
Sen daha iyi biliyorsun abi.
3 haftalık mı?
Doğrudur.
İyi. Onu bugün ödeyelim.
Hepsini mi abi?
Hepsini. Para nihayet geldi bugün. <laughs>
Aa babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu Mehmet Ali? Var mıymış o cami? Buldun mu? Verdin mi?
Dur Hatice, telaş etme. Varmış. Kur'an-ı Kerim'i yerine teslim ettim. Rüyama giren zat orada karşıma çıktı.
Karşına mı çıktı?
Hı.
Aynı zat mı? Hey yüce Allah'ım. Nasıl oldu anlatsana.
Anlatacağım, acele etme. Başka güzel bir haberim daha var.
Güzel haber mi?
Hı hı.
Ne?
İçeri girelim, hepsini anlatacağım. Hadi gel.
Ha, Mustafa, gel oğlum. Merak edip duruyordun Kur'an-ı Kerim'e ne olacak diye. Anlatacak baban.
Geliyorum anne.
3 haftalık paramı aldım Hatice.
Aldın mı?
Aldım ya.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok şükür yarabbim.
Öyle zamanda yetişti ki.
Ya.
Ben de yarın yeni bir eve gideceğim. Gündelikçi arıyorlarmış.
Hayırlısı olsun.
Amin.
Sevgili seyirciler, koruyamadığımız her eser böyle sırlı bir şekilde tekrar yerine dönmeyebilir. Bugün bizim nice eşsiz eserlerimiz sahip çıkıp koruyamadığımız için yabancı ülkelerin müzelerinde sergileniyor. Ya satılmış ya da kaçırılmış. Bizim önemli bir tarihi, kültürel ve sanat zenginliğimiz artık onların malı olmuş. Sevgili seyirciler, unutmayalım. Tarih ve kültür hazinelerinin farkına varmayan veya bu hazinesini yeteri kadar önemsemeyip yağmalatan bir millet, ebed müddet payidar olamaz. Onun için bu hazinelerimize sahip çıkmak, asla ihmal etmememiz gereken milli bir farzdır.